Erdoğan ailesi ve Fidan arasında bir mücadele varmış gibi gözüküyor. Peki sizce Fidan ile birlikte hareket eden klik kimlerden oluş-, oluşuyor demiş.
Yani bilmiyorum, isim düzeyinde şu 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 diyebileceğim bir bilgi bende yok. Herhangi birinde de var mı bilmiyorum, zannetmiyorum. Ama yani MİT Başkanlığından Dışişleri Başkanlığı'na uzanan süreçte kendi kadrolarını vesaireyi yaratma ihtimali vardır. Ama şöyle söyleyeyim, eğer Erdoğan Fidan'ı tasfiye etmek isterse bu sadece on beş dakikaya bakar arkadaşlar. Hiç abartmadan söylüyorum, on beş dakikaya bakar. Çok basit bir örnek vereyim. iki bin yirmi üç seçimlerine kadar Türkiye'de Türkiye'yi üç kişinin yönettiği yönünde bir iddia ve algı vardı. Yani Erdoğan'dan ayrı. Kimdi onlar? Hulusi Akar, Hakan Fidan, İbrahim Kalın. Ne yaptı Erdoğan tek bir kararnameyle? Savunma Bakanlığı'ndan aldı Akar'ı, yeni hükümette vermedi ona bakanlığı ama vekillik verdi. Çok klasik saray ulufesidir bu. İbrahim Kalın'ı Cumhurbaşkanlığı sözcülüğünden alıp MİT'in başına koydu. MİT'ten Hakan Fidan'ı aldı, Dışişleri Bakanı yaptı. Yarın örneğin Hakan Fidan'ı isterse alır Dışişleri Bakanlığı'ndan ve bu hiç olay olmaz Türkiye'de. A K P içerisinde bir dirençle karşılaşmaz. Bunun üzerinden A K P'de bir kırılma yaşanmaz. Yani şunu çok net söyleyeyim, abartmadan söylüyorum. Şu günün Türkiye'sinde Erdoğan'ın hikmetinden sual olunmaz A K P içerisinde. Bu çok net.
Ya daha dün, daha dün Hakan Fidan Suriye'de işte Şeybani ile birlikte açıklama yaparken İsrail izin veriyor Türkiye'ye biraz Netanyahu'yu eleştirmesine.
Bu çok net.
Netanyahu'ya yönelik iki cümle kurdu. Daha konuşmasına devam ederken Şeybani şeyi bitirdi. Basın açıklamasını bitirdi.
Bitirir.
Yani normalde üstünü çizmek isterlerse bu başlıktan bile çizip atarlardı Hakan Fidan'ı. Ya sen o kadar post kesiyordun. Suriye'de bile senin lafını ağzına tıkayıp indirdiler oradan. Şeybani kim oluyor arkadaş? Sen bunu bile kontrol edemiyorsun de derler ve yani bunu yarın işte Cem Küçükler'in eline, Nedimlerin eline verir. Onlar bir meze yaparlar iki gün ortalıkta. Üçüncü gün görevden alınır. Herkes ha bu adam da hiç öyle değilmiş ha. Arkasında Erdoğan var diye böyleymiş aslında der, biter gider. Yani bunlar şey değiller, böyle önemli karakterler, güçlü siyasi figürler falan değil. Bunun hepsi ortaya çıkarılmış, yarın istedikleri gibi süpürebilecekleri karakterler sonuçta.